Bugün sizlerle Brawl Stars oyunumuz var arkadaşlar. Brawl Stars'ta arkadaşlar yanımda arkadaşım arkadaşlar savaşçı var. Hemen size arkadaşımın kupasını göstereyim. on yedi bin kupa var arkadaşlar, otuz yedi karakteri var. Söyleyeyim hemen videodayım diye. Hep donuyor ya. Uzun zamandır hiç video çekmedim. Onun da neden olduğunu sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar kuzenim var. Davet edeyim mi davet edeyim mi? Kabul edeceğim, hemen atacağım. Atarım zaten. <laughs> Arkadaşlar beni bir altmış beş abone yapın hadi. Arkadaşlar bu sırada otuz iki abone olduk galiba, bakayım hemen. Bir dakika çıkıp bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sırada aboneler ve like getirirse, gelirse arkadaşlar böyle videoların devamı da çokça gelecek arkadaşlar. Normalde arkadaşlar bugün sizlerle detay videosu çekecektim arkadaşlar ama zamanım yetmediği için çekemedim. Bakın otuz iki aboneyiz arkadaşlar sizlerle de. Arkadaşlar yavaş yavaş bizler de büyüyoruz. İnşallah biz de bu otuz beş abone oluruz. Arkadaşlar bu sırada abone olursanız kuzenimin sana göz atmayacağım. Bu sefer sanacağım. Arkadaşlar yani sizler de beni bir kırk abone yapın arkadaşlar. kırk abone arkadaşlar kuzenim de fena videolar gelecek. Bu sırada arkadaşlar video çekmeyeli ben yani sekiz bin beş yüz kupa oldum yani. İnanabilir misiniz? Ben de şaşırdım yani ne ara oldum diye. sekiz bin beş yüz kupa oldum arkadaşlar. Ve belki biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz Sprout da çıktı. Arkadaşlar dedim sizler de aşağıdan kanala abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Yok yok. Kanka şey seç. Aynen. Dedim ki sizler de kanala abone olup aşağıdan like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu sırada bu da kuzenim. yirmi sekiz karakteri var bir kulübü de bu. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Son iki kişi gelebiliyor ve altı bin kupalar girebiliyor. Bu da arkadaşımın kulübü diyebilirim.
Yani bakın doksan sekiz kişi var ve doksan dokuz yaparsanız da çok iyi olur. Aynen. Arkadaşlar şimdi hazır vereceğim. Dynamike'lar çok iyi oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar annemin telefonu çalıyor. Arkadaşlar dedim ki kanala abone olup aşağıdan like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hazır ver yazayım. Dondu lan. Arkadaşlar hemen biz oynuyoruz. Ay arkadaşım işte. Arkadaşlar bu sırada iki bin on yedide mi ne başlamış oyuna, iki bin on sekiz mi ne? Arkadaşlar bu sırada onun I D'sini de söylerim ben sizlere. Çok iyi oynuyor bu sırada arkadaşlar ama sakın abi ölmeyeyim abi. Kanka gitme, yüklerimi al, yüklerimi. Arkadaşlar bu sırada biz de Discord açacağız arkadaşlar. Yani gelmeyi sizler de unutmayın. Böyle arkadaşlarımı alacağım hem de sizlere alacağım arkadaşlar. Discord'da açacağız yani. Ama arkadaşlar inşallah, inşallah açabileceğiz. Açtığımızda arkadaşlar herkes gelebilir. Konuşacağız hepimiz arkadaşlar böyle. Belki sizlerle de videolar çekebiliriz. Discord açacağız. Bu sırada arkadaşlar Among Us videosu da gelecek. Among Us videosunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın derken öldük biz. Öldük biz. Hayır abi. Uy, işte. Arkadaşlar dedim ben size çok yoğun arkadaşlar. Hayır hayır. At ultiyi, at ultiyi ultiyi. Abi hayır ya. Neyse üçüncü olduk. İyi oynadı yine. İşte bu sırada dedi ki bana video çekek dedi. Ben de onu şey yapmadım yani, çektim. Abi mal arkadaşlar. Ne yazdı? Evet. Hemen ben. Sus!
Arkadaşlar sizler de kanalıma like, bildirimleri de açmayı unutmayın. Barley'i seçmeyeceğim. Piper'ı da seçmeyeceğim. Carl olur diye. Carl olur diye düşünüyorum. Yani dedim ki Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Ben açacağım tabii arkadaşlar Discord'umuzu. Arkadaşlar bu sırada benimle oynamak isteyenler yorumlara aşağı yani I D'sini bırakmayı unutmasın. Derdir arkadaşlar oynamak isteyen. Oynamak isteyen. Oynamak istemeyenler yani yorumunu bırakmasın. Arkadaşlar dediğim gibi bizde bir yani sizler kırk abone falan yaparsınız inşallah. Arkadaşlar bu sırada dediğim gibi otuz beş abone arkadaşlar çok az kaldı. otuz beş abone çok az kaldı. otuz beş abone son kaçtı kaldı? otuz beş abone son iki veya aynen otuz beş abone arkadaşlar son üç son üç abone kaldı. Abi abi siz beni öldürmeyin. Oha ya taretı öldü. Sıfır gitti neyse bir şey olmaz. Ben diyeyim hangi savaşçıyı seçeyim diye. Hangi savaş savaşçı? Arkadaşlar yazdım hangi savaşçıyı seçeyim diye ne diyecek? Seç. Nasıl seçtim? Arkadaşlar bu sırada ben fazla Shelly ile iyi oynamıyorum. Ama yine de ben kırmam arkadaşlar. Gel gel. Bundan sonraki el ben Barley seçeceğim. Yıldız güçlü. Ana. Biz ikimiz öldük ki.
Hayır. Ultisini atacak ama. Korudu beni. Abi bana ne? Çok kötü oynuyor. Kanka ben Shelly'yle oynayamıyorum. Barley. Ya da ben bu aralar hiç sekiz bit oynamadım. sekiz bit oynadım. Kanka Shelly ile fazla oynayamıyorum. Michael dedi arkadaşlar. Çabuk sırada abone olursanız ve like atarsanız Nita'yı da maxlayacağız arkadaşlar. Nita'yı maxlamayı da düşünüyorum. Arkadaşlar bu sırada ben elmas biriktiriyorum arkadaşlar. yüz yetmiş elmas kadar biriktirip arkadaşlar yani Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Şimdi adamları kesecekmiş, ben de yükleri alacağım. Hayır abi hayır ya. Hayır hayır kanka kaç kaç. Öldürürler yoksa. Daryl fena yakından iki bin iki bin vuruyor. Seni öldürür. Gitme gitme gitme. Ben öldürürüm, geliyorum zaten. Kanka beni neden bıraktın? Bak. Hadi ah be. Bombama gitseydi belki canını iki bin daha azaltabilir. Kaç hemen kaç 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 kaç. Kanka kaç kaç kaç. Ultisi de olacak, ultisi de olacak kanka, ultisi de olacak, ultisi de olacak. Abi nesin? Nasıl oynadın? Bana kupa mı kaybettiriyorsun? Kışkırtma mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ay. Ay. Tara oynayacağım. Bana kışkırtma mı yapıyorsun? Arkadaşlar burada abone like atarsınız arkadaşlar. Yok mahalle hesap videosu da gelecek. Herkes fena iyi. Adam. Abi oha oha. Oha. Nasıl bir şey? Kaç kanka kaç. Ha? Öldür Mike'ı, öldür. Öldüremeseydim zaten. Valla burada çıldırırdım. At ultini.
At kanka kaç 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 kaç. Adam. Adamın dibi gel biz o şeyi alak. Fena hızlı alıyoruz ha. La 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 la. Hemen ölmeyeyim robot. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone ve like atarsanız arkadaşlar sizlere de böyle şeyler yapabiliriz derken oyun fena oldu. Robotlar bize gelsin, bizi öldürüyor zaten. Robotları avlayacağım ya. Arkadaşlar dediğim gibi Discord ben de arkadaşımla Discord'da. Aha arkadaş oldular lan şeyle. Gelin arkadaş olarak. Abi oha. Ölme kanka, sakın ölme. E sen şimdi nane yemedin mi derken ben öldüm. Abi hayır. Üç yüklü adamı öldüm lan. Ama neyse. Arayı da yirmi rütbe yaptık. Sayılır. Arkadaşlar video birazdan bitiyor. Kanka videoyu bitireyim yazıyorum ya. Arkadaşlar videomuz bitsin. Yani arkadaşlar ben videodan sonra Tara'yı yirmi rütbe yaparım yani. Böyle oynamak isterdim de. Yani dediğim gibi arkadaşım diyor arkadaşlar ok like atın arkadaşlar. Abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Bunları yapan herkes bir kraldır. Bunlar arkadaşlar bu sırada ben videoyu attığımda dur şimdi atarım. Şimdi işte ben videoya attıkta atı, atacağım lan, atma değil. Arkadaşlar işte dediğim gibi yani kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın ve burada videomuz bitsin. Videoyu bitirmeyi unuttum.